Seda Sayan'ın Sabahın Sultanı programında beklenmedik bir gelişme yaşandı. Uzun yıllardır yakın dost olarak bilinen Ali ve Murat'ın eşcinsel bir ilişkiye başlaması izleyicileri ve takipçileri şaşırttı. Bu sürpriz gelişme, magazin dünyasında büyük yankı uyandırdı. Ancak olayın sadece Ali ve Murat arasında kalmadığını gösteren bir diğer önemli detay, Ali'nin eski eşi Ayşe'nin çıkışı oldu. Ayşe, Ali'nin bu yeni ilişkisine karşı büyük bir öfkeyle tepki göstererek adeta çılgına döndü. Sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalarda duygusal bir çöküntü içinde olduğunu belirten Ayşe, Ali ve Murat'ın ilişkisinin kendisini derinden etkilediğini dile getirdi. Bu karmaşık ilişki üçgeni magazin gündemini sarstı ve izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırdı. Seda Sayan'ın ve diğer isimlerin bu duruma nasıl bir açıklama getireceği ve olayın nasıl bir gelişme göstereceği, yakın zamanda netlik kazanması beklenen konular arasında. Magazin dünyasının nabzını tutan izleyiciler, yaşanan gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyor.